Memoli. Memoli geldiler.
Silahın yanında değil mi? Güzel. Yalnız iyi sakla. Adamlar sakat.
Kürşat niye gelmedi?
Ben de girmeyeceğim içeri. Kürşat bu iş basit demedi mi? Ayrıca artık kendi kendine işe çıkmaya başlaman lazım.
Basit bir işte silaha ne gerek var?
Bu alemde silahsız tuvalete bile girmeyeceksin oğlum.
Niye kimse inmiyor?
Etrafı kolaçan ediyorlar.
Araba adamı bırakıp gidecek. Sonra da tekrar almaya gelecek. Cem, biz Başak'la ikimiz içeri gireceğiz. Sen burada bekleyeceksin. Motoru durdurma. Araba adamı almaya geldiğinde sen derhal peşlerine takılacaksın, tamam mı?
Hı hı.
Başak, hazır mısın? Gösteri başlıyor.
Ben bu role yıllardır hazırım.
İşte. Mal burada. Tam yüz bin dolarlık. Yüzlüklerden bin tane alacaksın yani. Dolar nasıl oluyor biliyorsun değil mi? Tamam tamam. Unutma. Parayı alınca hepsini sayacaksın. Saymadan sakın çıkma, tamam mı?
Ya ben geri nasıl döneceğim?
Al bunu. Son arama benim numaram. Yes tuşuna basınca beni arar. Ben türlü olacağım. Yani beni ararsın. Gelir seni kaparım buradan. Anladın mı?
Yes tuşu. Anladım.
Hah.
Hadi eyvallah.
Aa, Tayfun bak. Bunlar çok güzel ağaçlar değil mi?
Yok bunlar ağaç değil, fidan bunlar Begüş'cüm. Ama bak bunlar büyüsün ben sana söz alırım. Daha bebek bunlar.
Ya ben şimdi istiyorum bunlardan. Aa bak bu bizim salona çok güzel olur.
Aa, dur, dur bakayım.
Abla, onlar içeri içeri olmaz.
Aa bunlar ne güzel, bizim salona uyar değil mi sevgilim?
Aa çok güzel.
Bunlar bu salona olmaz kesinlikle. Bu balkona koymazsan ölür. Bol ışık ister bu.
E iyi, ben de balkona koyarım o zaman değil mi sevgilim? Hem bunlardan beş on tane alalım.
Aa alalım hayatım, alalım. Hatta ben sana Belgrad Ormanı'nı alayım aşkım.
Sen de ormanda Tarzan olursun. <laughs>
Başka çeşit yok mu içeride?
Yok, hepsi bu.
Aa saksı var burada, saksı. E biz de bu kadar çiçeği leğene koyacak değiliz ya. Saksı lazım bize.
yani Ha bu iyi abi. Bak hem de çok dayanıklı. Hadi gel dışarı çıkalım, fidan seçelim.
İyi de bu plastik.
Ee, ne bekliyordunuz yani?
Gümüş kaplaması falan yok mu? Hem bizim mobilyaların rengine daha uygun.
E doğru, bunların gümüş altın kaplaması falan yok. İçeride var. Gel bakalım abi. Biz içeri bakalım.
Abi, dur.
İşte burada bir sürü değişik çeşitler var.
abi,
Gel hayatım. Aa bak havuz bile var. Begüş, Begüş bak burada ne güzel balıklar bile var.
Aa, çok güzel.
Aa ben çok sevdim burayı. Çay var mı? Çay.
Malın hepsi burada.
Ya.
Ben cappuccino istiyorum.
Ne oluyor orada?
Aa, biliyorsun başka bir şey içemem hayatım.
Bir baksana.
Ne varsa ondan içiver işte.
Aa.
Sülo ne oldu? Bir şey mi var?
Yok bir şey abi yok. Müşteri müşteri. Ben ilgileniyorum merak etme.
<laughs>
Önce malı görelim.
Para yanınızda mı?
Para yok. Ama kredi kartı getirdik.
Çay mı?
Benim de cappuccino'm gelmedi.
Tam yüz bin.
Cappuccino mu? Cappuccino'yu nereden buldun?
İyi iyi.
Bakın çok güzel çiçeklerimiz var.
Mal da burada.
Yani bakın lütfen yani cappuccino'yu bulamam ki ben şimdi.
Kürşat seni yeni buldu galiba.
Hay Allah'ım yarabbim.
Ha, al.
<laughs>
Peki başka neleriniz var?
Başka bir şey yok abi. Abicim bak gel dışarı çıkalım. Çok güzel indirimler yapacağım sana. Hadi abi.
Ya sizde Noel ağacı bulunuyor mu?
Ne?
Aa bak Noel ağacı iyi fikir.
Noel ağacı mı?
Noel ağacı bakalım.
Noel ağacı mı? Abi Noel ağacını nereden bulurum ben şimdi?
Ay evet, ne güzel süsleriz onu değil mi?
Yani bulamam ki. Bak burada başka şeyler var. Buyur bunlara bak.
Dediğim burada yok.
Yani değil mi? <laughs> Yani e, içeride bir şey yok abi.
İçeride neler var?
Onlar ölü çiçekler, ölü çiçekler.
E, e, peki peki e, şuradakinin ismi nedir?
E, ya bak bu tarafa bakalım. Bak bunlar da aynı.
Şu arkadaki çiçekler yani.
Abi abi bir dakika orada bir şey yok dedim abicim sana. Aa.
Bu kadar oyun yeter, sus. Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi.
Bu kadar oyun yeter. Serkan paraları geri al. Onca zaman sende durmuştu zaten. Faiziyle geri alırdım ama...
Polis atın silahınızı.
Ah bacağım. Oh, oh.
Teslim olun.
Ay bacağım.
Al bunu bacağına sar. On dakikada bir gevşet. Başak ben önden gidiyorum, beni koru.
Tamam.
Ah.
Sakin ol bakalım. Başak sen ilgilen.
Usludur. Nihayet geldin. Sen Memoli'ye yetiş.
Dur. Dur.
Ambulans çağır.
Tamam.
Çekil! Boşaltın burayı! Dur polis!
Geberteceğim ulan seni.
Dur polis!
Memoli, iyi misin? Zeyno. Zeyno bu o.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.